Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Sâffât Suresi yüz kırk beş ile yüz altmış beş ayet Bölüm sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. otuz yedi S. Sâffât yüz kırk beş. Halsiz bir vaziyette kendisini dışarı çıkardık. yüz kırk altı. Ve üstüne, gölge yapması için, kabak türünden geniş yapraklı bir nebat bitirdik. yüz kırk yedi. Onu, yüz bin veya daha çok kişiye peygamber olarak gönderdik. yüz kırk sekiz. Sonunda ona iman ettiler, bunun üzerine biz de onları bir süreye kadar yaşattık. yüz kırk dokuz. Putperestlere sor, kızlar Rabbinin de erkekler onların mı? yüz elli. Yoksa biz melekleri onların gözü önünde kız olarak mı yarattık? yüz elli bir. Dikkat edin, kesinlikle yalan uydurup söylüyorlar ki. yüz elli iki. Allah doğurdu, diyorlar. Onlar şüphesiz yalancıdırlar. yüz elli üç. Allah, kızları oğullara tercih mi etmiş? yüz elli dört. Ne oluyor size? Nasıl hükmediyorsunuz? yüz elli beş. Hiç düşünmüyor musunuz? yüz elli altı. Yoksa sizin açık bir deliliniz mi var? yüz elli yedi. Doğru sözlülerden iseniz, kitabınızı elli sekiz. Allah ile cinler arasında da bir soy birliği uydurdular. Andolsun, cinler de kendilerinin hesap yerine götürüleceklerini bilirler. yüz elli dokuz. Allah, onların isnat ede geldiklerinden yücedir, münezzehtir. yüz altmış. Allah'ın ihlasa erdirilmiş kulları müstesnadır, onlar azap görmeyeceklerdir. yüz altmış bir. Sizler ve taptığınız şeyler. yüz altmış iki. Hiçbiriniz, Allah'a karşı azdırıp saptıramazsınız. yüz altmış üç. Cehenneme girecek kimseden başkasını. yüz altmış dört. Melekler şöyle derler gülümseyen surat, bizim her birimiz için, bilinen bir makam vardır. Tırnak işareti. yüz altmış beş. Şüphesiz biz, orada sıra sıra dururuz. Tırnak işareti. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.